Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Koç burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz çıksın falımız sevgili koçlar. Koçlarım benim değil mi? <laughs> Bakalım ne diyecek bize. Şöyle bir bakalım. Şimdi iki parça halinde atmışsın sıkıntılarını. Yalnız dikkat eder misin? Tam böyle fincanın ortasında da bak şurada. Bak. Şöyle ağzı burnu. Bak gözü sanki böyle şey gibi bak. Oraya bir bak. Hani böyle yeni doğmuş bir buzağı gibi. Demek ki bir taraftan bir kısmet hayatına girmeye, yani oradan bir kısmet doğmaya başlıyor. Yalnız senin etrafında biraz dedikodu yoğunluğu var. Bak bu ufak ufak pıtır pıtır olan şeyler var ya, hep dedikodu oluyor fincanda. 3 vakit içerisinde böyle arkandan birileri dedikodunu falan yapmışlar. Belki de sen bugüne kadar bunu duymadınsa işte bunu duyacaksın gibi görünüyor. Bunu duyacaksın. Hatta diyor ki bir yola gideceksin sen diyor. Yani böyle kendine bir yol planı, yani birileriyle anlaşıp bir yola gitmek gibi bir durum var. Hani böyle eğlenceli bir yol olabilir. Sonunda zaten büyükçe bir eğlence var. Belki de böyle bir artık yılın son düğünleri gibi, belki de böyle bir düğün kalabalığı gibi. Yani uzaklarda olan bir akraba, eş, dost, bunların düğünleri müğünleri vardır. Buraya gitmek gibi bir durumun olacak. Gideceksin de güzel de olacak diyor. Şimdi önünde aslında aydınlık kapılar açılıyor ve senin önünde bir kapı açılmış. Şimdi A harfi çıkmış. A harfli birisinden sana bir haber geliyor. Ve bu haberle birlikte bak. Şimdi sen belki bir miktar birikmiş bir param var. Araba almak istiyorsun, ev almak istiyorsun ya da ne bileyim arsa, arazi. Bununla ilgili haber geliyor. Gideceksin, bak şu kapıdan geçiyorsun, gördün mü? Gideceksin, bakacaksın. Şimdi şöyle diyebilirsin. Ya, araba almayı düşünürken ev aldık, yani böyle bir şey olamaz. Tesadüfe bakar mısın falan. Hani evimiz de vardı ama ekstra bir ev aldık. O kadar da yani uygun fiyata almışsın, anladın mı? Belki de böyle bir köy evi gibi bir ev de olabilir burası. Yani diyorsun ki belki de ya işte hafta sonları çeker gideriz, ne olacak falan. Şimdi burada 1, 2, 3 kişi de hatta sonra arkasından bakmaya gidiyorsunuz. Hani burası nasıl bir yer, nasıl gibi. Şimdi burada birisi var, önünde biri var, onun elini öpüyor gibi görünüyor. Şimdi sen eğer bekarsan, hayatında biri varsa o hayatındaki insanın ailesiyle tanışabilirsin. Böyle el öpmek gibi bir şey çıkmış. Şimdi diyor ki bir yola girmeyi, yani bir yola girmenin eşiğine gelmişsin. Yani bak burada adım atacaksın. Yani neye? Belki böyle bir evlilik yoluna gibi.
Şimdi burada iki tane de arı çıkmış. Yani bir tanesi kraliçe arı, bir tanesi sanki işçi arı gibi. Şimdi burada diyor ki aslında siz ailecek arı gibi çalışkan insanlarsınız. Yalnız senin hayatını birleştirmeye düşündüğün insan çalışkan bir insan değil. İstersen biraz araştır. Hani sonra evlilik yoluna giriyorsun ya. Sonra sen çalışıp ona bakacak halin yok değil mi? Yani bir müddet belki katlanabilirsin ama çalışmayan adama da katlanılmıyor, haberin olsun. Birazcık araştır bakalım. Çünkü sen diyor böyle bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine gireceksin zaten. Çok acele etme. Ama aşkın da gözü kördür bir taraftan, dikkatli ol. Burada iki tane kadın karşılıklı konuşuyorlar. Bir tanesi böyle elini göğsüne tutmuş, tamam mı? Yani şöyle elini göğsüne tutmuş derken hani böyle şöyle şey yaparız ya, kendimizi işaret ederiz ya. Yani böyle kendini işaret ediyor. Ben mi diyor. Yani ben mi? Ben mi yapmışım? Ben mi demişim gibi. Karşıdaki ona hesap soruyor. Sen böyle böyle şöyle şöyle falan neyse artık bir o konu neyse bir konuyla ilgili hesap soruyor da o da ben mi der gibi. İkinizin de önünde çok aydınlık kapılar açılıyor ve yollara gideceksiniz. Güzel yollara. Şimdi sen kalabalık ortamlarda olacaksın. Bayağı yoğun kalabalıklar. Bak mesela devlet kapısıyla alakalı işlerin varsa diyor ki Eylül ayından itibaren bu işlerinde kolaylıklar olmaya başlayacak. Ev almak, arsa almak, arsa satmak, bunun gibi durumların varsa ve bugüne kadar satılmamışsa bununla ilgili bir hareketlenme olmaya başlayabilir. Hatta sen böyle mesela ne olacaktır? Evini satacaksındır. Belki de uzak bir yerden bir ev alacaksın. Uzaklara gitmek, şehir dışı, belki yurt dışı, o kadar bile uzaklara gitmekle alakalı olabilir. Yani bulunduğun yerden bir çıkmak isteyeceksin. Bir bunaldın, bir daraldın artık sen. İmkanlar doğrultusunda tabii. <clears throat> Yani böyle var ya bak burası senin evin bence. Görüyor musun bak şöyle. Mağara gibi. Sen diyorsun ki ya bu ev beni boğuyor. Ben burayı istemiyorum. Ben buradan gitmek istiyorum diyorsun. En sonunda da yani bir müddet sonra da böyle beklediğin bir şey var. O beklediğin şey gerçekleştiği zaman da artık kocam mı gitmek istemiyor? Vallahi resti çekeceksin. Aa, gelmek istemiyorsan tamam gelme kardeşim, ben gidiyorum gibi. Çünkü gerçekten bunu aldın. Yani bu ev senin psikolojini bozuyor. Geri geldim. Çünkü telefonum düştü. <laughs> Tam fincanın ortasında tak dedi düştü. Evet, önemli görüşmeler, önemli. Ya ama bir taraftan da kısmetlerin de var yani. İki parça halinde sıkıntını atlatacaksın ama böyle diyor ki hayallerim var. Evet, hayallerin gerçek olacak. Mesela burada bir araba çıkmış bak. Şöyle bir araba, ne gibi diyeyim sana? Bak şöyle göstereyim, çizeyim, sen bilir anlarsın arabalardan. Ben araba markası bilmem. Ama binmeyi bilirim yani. <laughs> Değil mi? Herkes gibi bak. Şöyle bir araba çıkmış. Yani böyle arka tarafı kısa. Ne gibi? Böyle hani Volkswagen'in Ne deniyor onlara? Polo mu deniyor? Volkswagen Polo mu? Hani böyle arabaları var ya, arkası kısa arabalar. Onun gibi bir araba çıkmış. Belki de araban var, değiştireceksin. Böyle bir araba alma hayalin var. Merak etme, bu hayalini de gerçekleştireceksin. Ama seni işte bir tek yoran böyle etrafın lafı, sözü, dedikodusu seni yoruyor yani. Yoruldun artık. Bir de tabağa dökelim bakalım ne diyecek tabağımızda. Benim kapıcı geldi. Ama açmayacağım. Şöyle bakalım. Şimdi burada bir göz var. Dikkat et. Gizli gizli seni izleyen, gözetleyen, belki de böyle hesaplarına falan bile bakıyor olabilir. Ama gizliden gizliden kendini göstermek istemiyor. Yani böyle gizliden gizliden bakıyor. Böyle bir durum var. Ya diyor ki burada iki pencereleri görüyor musun? Koca koca pencereleri olan bir ev çıkmış. Ön arkasından, önünden, yan tarafından yol geçiyor diyor. Şimdi bu evle alakalı ne olabilir diye soralım. Bu iki kişi bu eve bakmaya gideceksiniz. Evet, evi çok beğeneceksin ama şimdi şöyle bir durum var. Sen kiracısındır. Zaten bir evde oturuyorsundur, tamam mı? Şimdi diyorsundur ki işte ne bileyim ev sahibi yapmıştır 15 bin lira. Tutacağın ev de 15 bin liradır ama şöyle düşünsene. Yani işte nakliye parası, işte depozitosu, osu, busu, taşınması bilmem nesi derken sana çok daha pahalıya patlayacaktır. Bu yüzden taşınmak istemiyorsundur. Bununla ilgili de bence anlaşmaya varacaksınız gibi görünüyor. Çok büyük kocaman kanatlarını açmış güvercin geliyor. Bak bir tane kadın var, kafasının üstünde kocaman bir kılıç balığı var. Yani kısmetlerim var. Bir şeyleri, bir sorunlar varsa hayatında onları artık tamir etmeye başlayacaksın. Hanenin ortasında bir at nalı çıkmış, çok daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Sıkıntılarım var ama geçecek. Balıklar, kısmetler ama çok dedikodular var. Onlara dikkat et. Yani böyle şey var ya, ağzı olan konuşuyor. Evet, ağzı olan konuşuyor. Bunun dışında hanene doğru yönelmiş birisi var. Şurada dört nala koşan bir at var. İki tane at böyle karşı karşıya gelmişler. Yani iki konuyla ilgili muradın varsa bu murad ettiğin şeyler herhalde gerçek olacak gibi görünüyor. Yani yakın zamanda bu murad ettiğin şeyler her neyse onlar gerçek olacak. Bu ara biraz da böyle kendini şifacı bak. Kendini böyle bir şifacı gibi her şeyi iyileştirdiğini fark edebilirsin. Özellikle de İlk önce kendinden başlayacaksın şifalandırmaya. Burada neyse sürekli uçaklar, yani böyle bir uçaklar gidip gidip gelip gelip gidiyorlar ama neyse anlamadım ben de. Şimdi burada diyor ki sen bir konuda dikkat etmen gerekiyor. Hangi konuda? İletişim konusunda. Yanlış anlaşılmalara çok açıksın. Bir şeyleri yanlış anlatmaya da çok açıksın. Dikkat et. Bazı insanlara karşı çok fazla hırsların var diyor ki bir zaman çok fedakarlıklar yapmışsın. Bunlara şu anda çok fazla hırslanmışsın diyor. Hanende huzursuzluklar var ama çözüm yolları geliyor. Yani belki ortak bir noktada buluşmayı başarabilirsiniz. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Askıda olan mevzularla ilgili, geçmiş konularla ilgili böyle diyor ki tekrardan bir hani böyle bir masaya yatırılması falan gibi durumlar var. Bu biraz sosyal çevrenle alakalı da olabilir. Diyor ki senin diyor sosyal çevrenle alakalı da zorlandığın bazı konular var ama bunlarla ve genel hayatınla ilgili diyor hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, gizli düşmanların var. Bunlara dikkat et ama bir yenilenme döneminin içerisindesin. Bazı konularda kararsızlıkların var. Yani bu kararsız olduğun konularda gerçek olarak ilerle, gerçekleri gör. Planlı ol, planlı hareket et ve detaycı ol diyor. Ya hep ya hiç diyeceğin zamanların içerisinde olabilirsin. Mücadele ettiğin konularda güçlenmeler yaşamaya başlıyorsun. Diyor ki sen bir büyüme döneminin içerisine girmişsin. Aşk, iş, para, kariyer konularıyla ilgili de diyor ki çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Bir taraftan da sezgilerine güven. Çünkü sezgilerin sana evet çok güzel yollar gösterecek sezgilerin sana. Yeter ki görmesini bil. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.